Arkadaşlar merhabalar. Karekök Yayınları'nın A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine fonksiyonlarla devam edeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi fonksiyonlar çok önemli konu. A Y T'nin en önemli konularından biri olarak söyleyebilirim kendi adıma. Ee, eğer A Y T matematiği gerçekten fulllemek istiyorsanız arkadaşlar fonksiyonlara, özellikle de fonksiyonların grafiklerine çok iyi hakim olmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü limit, türev, integralde bu fonksiyon grafiklerini bilmek bizi gerçekten de çok rahatlatacak arkadaşlar. E, fonksiyonların bu şekilde önemini belirttikten sonra arkadaşlar birinci sorumuzla soruları çözmeye başlayalım. Evet. Yukarıdaki birinci grafik y eşittir fx fonksiyonuna ait olduğuna göre ikinci grafik aşağıdakilerden hangisine ait olabilir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın dikkat ederseniz sağdakiler sola geçmiş, soldakiler de sağa geçmiş değil mi? Bu ne demektir arkadaşlar? Y eksenine göre simetri alınmış demektir. Yani x gördüğümüz yere eksi x yazılmış demektir. Evet. Ama bir de yukarıdakiler aşağı, aşağıdakiler yukarı geçmiş. Öyle değil mi arkadaşlar? Bu da fonksiyonun eksiyle çarpılması anlamına gelir ki yani y eşittir eksi f eksi x olur. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik ikinci soruya. Fonksiyonun en geniş tanım aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar fonksiyonun tanımlı olabilmesi için karekökün içerisindeki ln iki eksi x'in sıfır veya sıfırdan büyük eşit olması lazım. Buradan da arkadaşlar bakın ln e ne demektir? Logaritma e tabanında demektir değil mi? iki eksi x büyüktür e üzeri sıfır, yani o da birdir. iki değil de e, bakın bir, yani x buradan birden küçük olacak. Anlaştık. Tamam. Bir de arkadaşlar e, logaritmanın tanımından iki eksi x'in sıfırdan büyük olması lazım. X'in ikiden küçük olması lazım. E, hem ikiden küçük olacak hem de birden küçük olacak arkadaşlar. Bu ikisini e, ortak sağlayan aralık hangisi olur? Eksi sonsuzla bir aralığı olur tabii ki, değil mi arkadaşlar? Nasıl? Neden böyle? Şöyle hemen e, açıklayalım sayı doğrusu üzerinde. iki ve bire işaretledim arkadaşlar. Şurası iki, şurası da bir olsun. Şimdi ikiden küçük demek şöyle değil mi? Evet. bir ve bakın bir ve birden küçük demek de şurası değil mi? İkisinin de ortak taralı olduğu kısım bu değil mi arkadaşlar? Evet. Yani birin sol tarafı bir de dahil mi? Dahil arkadaşlar. O yüzden eksi sonsuzda bir aralığını almış olduk. Doğru cevabımız A şıkkı.
Geldik üçüncü sorumuza. Şekil birde fx x küp fonksiyonun grafiği veriliyor. Buna göre şekil ikide grafiği verilen gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz sanki böyle e, birinci grafiğin bir birim yukarı ötelenmiş hali gibi değil mi arkadaşlar? Birinci grafikte tam orijinden geçiyordu ya. İkinci grafik bak e, ne olmuş? Tam böyle aynı grafik aşağı yukarı böyle tam e, birden kıvrılarak gitmiş. Yani bir birim yukarı kaldırılmış hali olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu da x küp artı birdir. Öyle değil mi? Doğru cevabımız E şıkkı. Geldik dördüncü soruya. Olduğuna göre diyor mutlak değer fx fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Önce şu fx fonksiyonunu biz biraz bir düzenleyelim. Fx eşittir x eksi, bakın şurası x eksi ikinin x eksi ikinin karesi değil midir arkadaşlar? X kare eksi dört x artı dört. Evet. Bu da fx eşittir x eksi karekök dışına çıkarken mutlak değerli olarak çıkar değil mi arkadaşlar? Bakın bunu bu şekilde çıkarmasak var ya yandık yani, bittik. Evet. Ee, o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Mutlak değerin içine sıfır yapan değer kritik değerdir. O yüzden x büyüktür iki ve x küçüktür iki şeklinde parçalı fonksiyon şeklinde yazmamız lazım. Fx eşittir. Bakın x ikiden büyük ve büyük eşit olsun. Bir de x küçüktür iki. E, x ikiden büyük olduğu zaman burası aynen çıkacak arkadaşlar mutlak değer. Ne olacak o zaman? Fx eşittir e, x eksi x artı iki. Yani e, iki gelecek. Evet. Demek ki ikiden büyük olduğu zaman x'ler e, fonksiyonumuz iki olacak. ikiden küçük olduğu zaman ne olacak arkadaşlar? Şurası eksi olmuş olacak. Şurası eksi olmuş olacak. E, önünde de bir eksi var. Artı olacak. Yani fx eşittir. Ne olacak arkadaşlar? E, iki x eksi iki olacak. Öyle değil mi? Evet. Ne zaman? X ikiden küçük olduğu zaman. iki x eksi iki. Hemen şimdi şurada bir yer açalım kendimize ve grafiği çizmeye çalışalım arkadaşlar. Şöyle bakın x iki yani şu şekilde belirtelim. ikiden büyük olduğu zaman ne olacak arkadaşlar? iki ve ikiden büyük olduğu zaman sabit fonksiyon yani y eşittir iki fonksiyon olacak değil mi? Şunun da iki olduğunu belirtelim. Tamam. ikiden küçük olduğu zaman iki x eksi iki. E şimdi ben arkadaşlar y eşittir x şu değil midir? Bak tam orijinden geçecek. Evet. Y eşittir iki x ne olacak? Bakın bu fonksiyonun biraz daha dik hali. E, eksi iki birim, eksi iki demek ne demek? Fonksiyonu iki birim aşağı aşağı indir demek arkadaşlar. Şöyle. Hani şu fonksiyona dedik ki biz y eşittir iki x diye. iki birim aşağı indirirsem arkadaşlar şu olmuş olur. Öyle değil mi? Ama nerede? X'in ikiden küçük olduğu tarafta. Bakın şöyle yapayım. Şu şekilde çizeyim arkadaşlar. Tamam da bu tam şuradaki noktadan geçer mi arkadaşlar?
Bir bakalım. Şimdi şurası e, x gördüğüm yere sıfır yazdığım zaman şurası eksi iki yapmaz mı arkadaşlar? E, bunu sıfıra eşitlediğim zaman x eksenini nerede kesiyor acaba? X de birde kesiyor. Öyle değil mi? Şimdi x koyduğum yere bakın e, x yerine iki yazdığım zaman şurada iki kere iki dört, dört eksi ikiden iki. Bakın tam buradan geçtiğini anladık değil mi? Evet. E, o zaman arkadaşlar ne olacak? Biz şimdi e, fx fonksiyonunu çizdik. Fakat bizden istedi, istenen değer ne? Mutlak değer fx. Yani bu ne demek? X ekseninin altında kalan kısımları yukarıya katlı demek arkadaşlar. Evet. O zaman katladığımız zaman ne olacak? Bakın ne olacak? Bizim grafiğimiz normalde şimdi şu ya. X ekseninin altında kalan kısımları katladığım zaman şurası eksi iki. O yüzden nereden geçecek arkadaşlar? Katladığım zaman tam ikiden geçecek. Öyle değil mi? Tam ikiden geçmiş olacak. Yani şu olacak. Hatta şunu e, ne yapalım? Yeşille gösterelim ki grafiğimiz şöyle, şöyle ve şöyle olacak arkadaşlar. Şu alttaki kısmı bakın şu kısmı ne yaptık? Sildik arkadaşlar. Yukarı katladık. Evet. O zaman buna benzeyen hangisi arkadaşlar? E şıkkı. Öyle değil mi? Evet. Gelelim beşinci sorumuza. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu her x ve y gerçel sayısı için bu eşitlik sağlanıyorsa bizim fonksiyonumuz aslında fx eşittir ax gibi bir fonksiyondur arkadaşlar. Şöyle hemen ispatlayalım nasıl olduğunu. E şimdi fx eşittir ax. E, fy ne olacak arkadaşlar o zaman? Ay olacak, öyle değil mi? E peki fx artı y ne olacak? X gördüğüm yere x artı y yazacak olursam bu şekilde olmaz mı? Bunu açarsam ax artı ay gelecek. Bakın o zaman şu eşitlik sağlanıyor mu? Fx artı y eşittir fx artı f, fy. E ben şimdi fx artı y'yi ax artı ay bulmadım mı? Evet. E, fx neydi? Ax'ti. Fy neydi? Ay'ydi. Bakın eşitlik sağlandı değil mi? Demek ki bizim fonksiyonumuz fx eşittir ax formatında bir fonksiyonmuş. O zaman f üç ne olur arkadaşlar? f üç x gördüğüm yere üç yazarsam üç a. f iki, f bir ne olur? X gördüğüm yere bir yazarsam a. f üç eksi f bir ne olur? iki a olur. iki a eşittir sekiz ise a da buradan ne olacak arkadaşlar? dört olacak. E o zaman bizim fx fonksiyonumuz ne olacak arkadaşlar? E, dört x fonksiyonu olur. Öyle değil mi? O zaman şimdi şu değeri hesaplayabilir miyim? Ben hesaplayabilirim. f on iki nedir arkadaşlar? f on iki dört çarpı on ikidir. Tamam. E, f sekiz nedir?
dört çarpı sekizdir. F altı nedir arkadaşlar? dört çarpı altıdır. Şimdi f on iki çarpı f sekiz ne yapar? dört çarpı on iki çarpı dört çarpı sekiz bölü dört çarpı altı. Şuradaki dörtleri sadeleştirelim. Şu altı ile on ikiyi sadeleştirelim. iki, iki kere dört sekiz, sekiz kere sekizden altmış dört gelmiş olacak. Doğru cevabımız A şıkkı. Bence buna bir yıldız atalım. Bu şekilde göremediğiniz takdirde arkadaşlar işlemler biraz daha uzayacaktır. Geldik yedinci soruya. yedinci soruya az önce beş bakayım. Ha, dörtten altıya atlamışız ya. beşinci soru nerede kaldı? Evet, şurada. Evet, beşinci soruyu da yapalım. Şekilde verilen fonksiyonun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şu üstel fonksiyon değil mi arkadaşlar? beş üzeri bir eksi x. Üstel fonksiyonları arkadaşlar daima nedir? Sıfırdan büyüktür. Öyle değil mi? O zaman beş üzeri bir eksi x sıfırdan büyükse üç eklediğim zaman ne olacak? Bak ben buraya üç eklediğim zaman bir eksi x artı üç büyüktür sıfır artı üç olacak. Buradan da beş üzeri bir eksi x artı üç büyüktür üç. Yani üçten büyük olacak, öyle değil mi? E, üçten büyük olması demek ne demek arkadaşlar? Eşitlik yok. üç ile sonsuz aralığında olması gerekir. Evet. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet. Nereye geldik? Nereye geldik? Bambaşka bir yerlere geldik. Evet. altıyı çözmüştük. yedinci soruya geldik. Evet. Şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre y e, mutlak değer x fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Sol tarafı sil. Bakın grafiğin sol tarafını sil. Sol tarafı sil. Sil. Evet. Sil. Sağı sola katla demek. Evet. O zaman sol tarafı sileceğim. Şu tarafı sileceğim. Öyle değil mi? Sağ tarafı da sol tarafa katlayacak olursam, sağ tarafı da sol tarafa katlayacak olursam yine ne olacak arkadaşlar? Bakın şu şekilde olacak. Sağ tarafı sol tarafa katlıyorum sadece. Şurası eksi bir olacak. Bakın şöyle uzattığım zaman şurası da eksi iki olmuş olacak. Buna uygun şıkkımız hangisi arkadaşlar? B şıkkı olduğu çok rahat bir şekilde görünüyor. Önemli olan zaten şurayı bilmek arkadaşlar. Bunu bildikten sonra çok rahat bir şekilde yaparsınız zaten. Geldik sekizinci soruya. Evet. Evet. Fx fonksiyonu x eleman reel sayı için eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. E şimdi ben sinüs x'in aralığını biliyorum değil mi arkadaşlar? Trigonometride ayrıntılı olarak göreceğiz ama sinüs x ile kosinüs x'in aralığı e, eksi bir ile bir aralığında. E o zaman burası hiçbir zaman pozitif yapmaz arkadaşlar. Öyle değil mi?
Ne olacak o zaman? E, mutlak değerin içi eksi olacak. E, eksi olduğu zaman da fx eşittir. Önüne eksi alıp da çıkacak değil mi? Eksi sinüs x artı bir. E şimdi kosinüs x bakın en fazla alabileceği değer bir. E, sinüs x'in de en fazla alabileceği değer bir. O zaman e, üç eksi iki yapıyor değil mi? Yani mutlak değerin içerisi her halükarda pozitif oldu. E, pozitifse aynen çıkaracağız. Artı üç eksi kosinüs x eksi sinüs x artı iki sinüs x. Burada eksi sinüs x eksi sinüs x artı iki sinüs x birbirini götürür arkadaşlar. Ne kaldı? bir, üç daha dört eksi kosinüs x kalmış oldu ki doğru cevabımız C şıkkı olur. Geldik dokuzuncu soruya. Fx tek, hx çift fonksiyondur. O zaman bakalım fx tek fonksiyonsa f eksi x eşittir eksi fx'tir. Hx çift fonksiyonsa h eksi x eşittir hx'tir. Öyle değil mi? E, tamam. Buna göre buna göre bakalım şimdi. Ee, şurayı açacak olursak f bileşke h eksi beş. Öyle değil mi? Bunu soruyor aslında bize. Şimdi h eksi beş ile bakın h eksi beş ile h beş birbirine eşit olmaz mı? Ben bunun yerine h beş yazarsam e, h beşin de ben sekize eşit olduğunu biliyorum. Yani benden aslında f sekizi soruyor. Öyle değil mi? Şimdi arkadaşlar şurada x gördüğüm yere bir sekiz yazayım. F eksi sekiz eşittir eksi f sekiz değil mi? Yani buradan da f sekiz eşittir eksi f eksi sekiz olmaz mı? Evet. E ben f eksi sekizin on olduğunu biliyorum ya. Bakın şurası on. Önünde de tabii bir tane eksi var. Eksi on olmuş oluyor ki doğru cevabımız A şıkkı. Geldik onuncu soruya. on ve on birinci sorular birbiriyle bağlantılı arkadaşlar. Yukarıda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Y eşittir fx eksi iki eğrisi aşağıdakilerden hangisidir? Yani biz ne yapacağız şu grafiği? iki birim aşağı öteleyeceğiz. Öyle değil mi? iki birim aşağı öteleyeceğiz arkadaşlar. Gelin o zaman öteleyelim. E, ötelediğim zaman arkadaşlar ne olacak? Ne olacak? dörtten değil de artık bu ikiden geçmiş olacak. Öyle değil mi? O zaman e, şöyle bir grafik olacak. Zaten buna uygun tek grafik arkadaşlar C şıkkı, C şıkkında var. Başka da diğerlerinin hiçbiri zaten uymadığı görülüyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Doğru cevabımız C şıkkı o zaman. Geldik on birinci soruya. Bu ne demek? Grafiği, grafiği iki birim sağa ötele demek. Sağa ötele.
Evet. E bizim grafiğimiz şöyle kabaca şöyle değil miydi arkadaşlar? Şöyle, şöyle, şöyleydi değil mi? Yani burası dörttü. Burası da eksi iki miydi? Hemen şöyle bir bakalım da. Evet. E bunu iki birim sağa öteleyeceksem arkadaşlar artık ne olacak? E bu orijinden geçmiş olacak değil mi? Hemen şöyle. Şöyle orijinden geçmiş olacak artık. Ve şöyle şu şekilde gidecek. Evet. Hatta iki birim e, öteleyecektik. Bu tam olmadı. Öyle değil mi? Şöyle yapalım. Şöyle biraz daha düzgün çizmiş olalım. Şöyle ve şu şekilde gitmiş olacak arkadaşlar. Evet. E, buna uygun şıkkında hangisi olduğu görülüyor? Aslında B şıkkı olduğu çok rahat bir şekilde görülüyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Orijinden geçen zaten bir tek o var. Evet. Kolay soru arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun arkadaşlar.